Türkiye ile Yunanistan arasında daha çok Kıbrıs'ın güneyindeki doğal gaz arama faaliyetleri nedeniyle yaşanan gerginlik, son dönemde Ege Denizi'ndeki adaların egemenliği üzerinde yaşanan tartışmalara kaymış durumda. Yunanistan'ın Ege adalarını silahlandırması iki ülke arasındaki tansiyonu artırıyor. Şu günlerde en çok merak edilen şey ise Türkiye-Yunanistan savaşında hangi ordunun daha üstün geleceği. Uzmanlara göre Türk ordusu özellikle Suriye ve Irak'ta edindiği tecrübeler ile karada herhangi bir çatışmada kolayca üstün gelen taraf olur. Ancak Yunanistan'ın müttefikleri ise çok güçlü. Son olarak Amerika ile savunma anlaşması yapan Yunanistan'a Fransa da açıktan destek ve silah yardımı yapıyor. Amerika merkezli bağımsız Global Firepower'ın 2020 raporuna göre Türk Silahlı Kuvvetleri dünyanın en güçlü 13. ordusu konumunda bulunuyor. Aynı listede Yunan ordusu 33. sırada yer alıyor. Türkiye ile Yunanistan arasında zaman zaman artan gerginlik iki ülkeyi savaşın eşiğine getirdi. 1996 yılında Sakız Adası yakınlarında Türk F-16 savaş uçağı Yunan jetleri tarafından açılan ateş sonucu Ege Denizi'ne düştü. Pilot Yarbay Osman Çiçekli kurtulurken pilot Yüzbaşı Nail Erdoğan uçakla birlikte denize düşerek yaşamını yitirdi. 2006 yılında da Türk ve Yunan F-16'ları havada çarpıştı. Kazada Türk pilot hayatta kalırken Yunan pilot hayatını kaybetti. Yine komşu ülkeler arasında artan gerilimin sonucu Atina savunmasını güçlendirme kararı aldı. Yeni bir silahlanma programı açıklayan Yunanistan hükümeti bu kapsamda Fransa'dan 16 savaş uçağı, 4 fırkateyn, 4 helikopter satın alacak. Şimdi gelin iki ülkenin askeri gücünü karşılaştıralım. Yunan tarihten ders almamışa benziyor. Ders almamış ki halen onun bunun kayığına binerek devletçilik oynamanın derdinde. Yunanistan kurulduğu günden beri hiçbir gün kendi olamamış bir devletçik. Sürekli birilerinin güdümünde olarak hayatını idame ettirmiş. Sürekli vesayet altında olduğundan dolayı da hep birilerinin maşası olarak kullanılmıştır. Kullanışlı hale getirilmesi için de şımartılmıştır. Birinci Cihan Savaşı'nı biz kaybettik. İngiltere savaşın kazananıydı. İngiltere'nin önderliğinde Osmanlı toprakları galipler tarafından paylaşıldı. İngiliz bununla yetinmedi. Cihan Savaşı'nın sona ermesinin akabinde hem Yunanistan'a ve hem de Türkiye'ye karşı yeni bir oyun tezgahladı.
Yunanlıları pohpohladı ve İstanbul ve İzmir gibi kadim şehirleri vaat ederek onları İzmir'e çıkardı. Bu gerçekte tavşana kaç, tazıya tut oyunundan başka bir şey değildi. İngiliz'e kanan Yunan, Polatlı önlerine kadar geldi. Hayallerini süsleyen İstanbul ise İngiliz işgalindeydi. İngiliz Yunan'ı İzmir'e çıkardı lakin İzmir'deki işgal komutanlığını kendisi üstlendi. Savaşın sevk ve idaresini İngiliz kontrollü bir şekilde kendi elinde tuttu. Yunan'ı başıboş bırakmadı. Türk'ün çelik iradesi karşısında tutunamayan düşman, Anadolu'ya çıktığı yerden yani İzmir'den denize döküldü. Yunanistan neden sonra oyuna getirildiğini anlayacak ve İngiliz'e güvenip Türkiye'ye saldıran sorumlularını muhakeme edip kurşuna dizecekti. Bu kez Yunanistan'a aynı oyunu Amerika ve Batı, özellikle Fransa oynamaktadır. Yunanistan'a önce sıfırı tükettirdiler. Ülke iflas etti. Her şeyiyle biten Yunanistan başta Amerika olmak üzere Batı'nın kucağına oturtuldu. Amerika ve Batı Yunanistan'a karşılıksız para verdi ve son model silahları boca etti. Yunanistan aldığı bu silahlarla hukuksuz bir şekilde Ege adalarını donattı. Amerika durumdan vazife çıkararak Yunanistan'ın 9 ayrı noktasında askeri üsler kurdu. Tüm bu üslerde konuşlanan silahların namluları Türkiye'ye çevrildi. Bütün bunlardan cüret alan Yunanistan, Türkiye'ye karşı havlamaya başladı.
We will not accept open acts of aggression that violate our sovereignty and our territorial rights.
Ulusal egemenliğimizi ve egemenlik haklarımızı ihlal eden hiçbir eylemi kabul etmeyeceğiz. Buna adalarımız üzerinde yapılan ihlal uçuşları da dahil.
These include overflights
Artık benim için Miçotakis diye birisi yok. Kendisiyle böyle bir görüşmeyi de yapmayı asla kabul etmiyorum. Çünkü biz sözünde duracak şahsiyetli, onurlu siyasetçilerle yola gideriz.
to southeastern.
Bölgeye askeri teçhizat tedariki konusunda karar verirken NATO'nun Güneydoğu kanadındaki istikrarsızlık riskini göz önünde bulundurmanızı rica ediyorum.
Take this concerning.
Artık benim için Miçotakis diye birisi yok. F-16'lar konusunda da öyle zannediyorum ki Amerika herhalde Miçotakis'in ağzına bakarak kararını vermeyecektir. Bundan sonrasını Miçotakis kendisi düşünsün.
Kimlerle görüşecekse, kimlere nerede nasıl üsler kurduracaksa buyursun kurdursun.
Eğer Cumhurbaşkanı Erdoğan Yunanistan'ın egemenliğini ve egemenlik haklarını savunmayacağımı düşünüyorsa yanılıyor. Daha önce İstanbul'a gittim ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştüm. Görüşmenin iyi geçtiğini düşünüyordum. Ama daha sonra Türkiye Ege adaları üzerinde uçuş ihlallerine devam etti. Bu tavır kesinlikle kabul edilemez.
Yani böyle boş laflarla kendilerini avutmalarına bence gerek yok. Esas Yunanistan halkı ve burada Rum halkı Türkiye'nin gücüyle ilgili ne diyor, ne düşünüyor onu biraz kulak versinler. Ben okuyorum çünkü yorumları. Yeter. Ama biz her zaman ne diyoruz? Biz gerginlikten yana değiliz, biz işbirliğinden yanayız. Doğu Akdeniz'de de hakça paylaşımdan yanayız. Yunanistan'ın uluslararası hukuku ihlal eden adımları var. Bunları da BM'ye gönderdiğimiz mektuplarla bir bir izah ettik. Yunanistan bunlara hukuki cevaplar veremiyor, demagoji yapıyor, ortalığı geriyor ve her yere de Türkiye bize bugün yarın saldıracak diye uluslararası topluma gidiyor, ağlıyor Yunanistan. Onun yerine işte yanı başında güçlü bir Türkiye var. Güçlü Türkiye'nin imkanları var. İşbirliğine yanaş. Sorunları çözme konusunda sadece yemek yerken söyleme. Adımda da samimi ol. Yani samimiyetsiz davranma. Çünkü ortaya çıkıyor.
Yunan Başbakanı Miçotakis gittiği her ülkede Türkiye'yi şikayet ediyor. O ülkeler de Yunanistan'a hak vererek sırtını sıvazlıyor. Yunanistan'ın Türkiye'ye saldırmasını istiyorlar. Amerika ve Batı Putin'i kışkırttı ve Ukrayna bataklığına soktu. Aynı Amerika ve Batı şimdi de Miçotakis'i kışkırtıp Türkiye'ye saldırtmak istiyorlar. Yunanistan eskisinden ders almayıp yeni bir oyuna girerse bu kez denize dökülmekle kalmaz. O deniz üzerindeki tüm adalarının yanı sıra mahut vesayet altındaki bağımsızlığını da kaybeder. Aynı yanlışı Amerika ve Batı yapıp Türkiye'ye saldırırsa bu da 3. Dünya Savaşı'nın fitilini ateşler. O vakit de ateşle oynamanın bedelini herkes öder.